MIAT'ye şöyle bir bakalım. Ali Bey'in takip ettiği hisse. Şimdi MIA Teknoloji ile alakalı ben sizlerle daha önce grafik paylaşımı yapmıştım. Grafik paylaşımından sonra MIATEK çok güzel bir yükseliş kaydetti ki daha öncesinde de düşüş paylaştım. Neyse, gelelim güncel durumuna. Ali Bey'in burada grafikte yapmış olduğu bir tane yanlış var. Nedir o yanlış? Şu. Birincisi, burada iki tane formasyon var. Bunlardan bir tanesi Alpstar, diğer formasyon da burada. Formasyonlar aynı ölçekte. Ölçek dediğimiz şey yüzdesel oranda olduğu için renkler birbirine yakın noktada oluşmuş. Şöyle daha ayırt edici bir şekilde görünebilmesi adına değerleri şöyle açalım. Ölçümün yapılması gereken nokta şurası. A'dan D'ye 382. Birinci hedef zaten gelmek üzere. İkinci hedef 70.75. Bu ikinci hedef, bu birinci hedef. Tamam. Gelelim bir de burada Alpstar'a. Alpstar benim kendi geliştirmiş olduğum hesaplamalardan bir tanesidir. Yüzdesel kar oranları güzel bir formasyondur. Daha çok dipteki o rally süreçlerini yakalamak adına kullandığım yüzdesel hesaplamaları barındırır. Şöyle daha net olması için bunu da şöyle hesaplayalım. Sıralı hedeflerini şöyle bir tayin edelim. Üçüncü hedef burası. Dördüncü hedef burası. Tamam. <coughs> Buradan bir geri çekilmesi yapması lazım. Alpstar'ın derinliğinin oluşabilmesi adına. Kırılım gerçekleştikten sonra, yani D noktası kırıldıktan sonra burası birinci hedef haline gelir. Burası ikinci hedef haline gelir. Ara hedefte 70.75 seviyesi olarak hani takip edilebilir. Ali Bey'in yapmış olduğu yanlış tam olarak şuydu. Yanlış hatırlamıyorsam diğer büyük ölçekteki formasyondan ölçmeye başlamıştı. O yüzden hedef noktalarında bir farklılık olmuş olabilir. Bir bakayım. Aynen. Hedef noktalarında farklılık söz konusu. Ondan dolayı. Yani kendisini uyarmışım.
Tamam. Formasyonla alakalı söylenecek şeyler bu kadar. MIATK'in süreci bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.